Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir kek tarifi vereceğim ki mutlaka deneyin. Bu hafta benim ikinci yapışım. Bu tarifi istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Gerçekten lezzet olarak garantisini veriyorum. Mutlaka deneyin. Yumurtanız büyükse 3 tane kullanabilirsiniz. Benimkiler küçük olduğu için 4 tane kullandım. 1 paket vanilya ekledim. 1 çay bardağı da toz şeker ekledim. Şeker miktarını ben damak tadıma göre eksilttim. Sizler 1 su bardağı olarak da tercih edebilirsiniz. Yumurtanın kokusunu hissetmemek için yumurtayı iyi bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Hatta bir paket vanilyayı mutlaka bu etapta ekleyin. Yumurtanın kokusunu asla hissetmiyorsunuz. Yumurtamızı 3 dakika kadar mikserle çırptım. 1 su bardağı yoğurt ekleyelim. 1 su bardağı da sıvı yağ. Yoğurt ve sıvı yağımızı ekledikten sonra tekrardan mikserimizi çalıştıralım. 30 saniye kadar çırpalım. Bütün malzeme karışsın. 2,5 su bardağı dolusu un ekledim. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri her zaman açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da bakarsınız. Unumuzu da yedirelim. Bir pakette kabartma tozu ekleyelim. Ben kek yaptığım zaman genelde kabartma tozunu en son ekliyorum. Çünkü kabartma tozu çok fazla çırpıldığı zaman etkisini kaybediyor. Çok fazla karıştırmanıza da gerek yok. Kabartma tozunu ekledikten sonra spatula ile böyle bir karıştırın yeterli. Kekimizin kıvamı da bu şekilde olmalı. Akışkan bir kek hamuru değil, görmüş olduğunuz gibi böyle akarken üst üste gelecek şekilde oluyor. Dikdörtgen bir borcam kullandım. İsteğe bağlı kare bir borcam da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve fırçayla her tarafına sürdüm. Kek harcımızı dökelim.
Spatula yardımıyla ya da kaşık yardımıyla üzerini düzleştirin. Hatta birkaç kez tezgahınıza vurun, hava kabarcıkları da çıksın. Ben bugün dilimleri biraz küçük tuttum. O yüzden de bolca kayısı kullandım. Sizler dilimleri daha büyük kesecekseniz dilim kestiğiniz zaman kayısı tam ortaya gelecek şekilde yerleştirin. Ben 12 tane kayısı temizledim. Kayısıları yıkayalım. Tam ortadan kestikten sonra çekirdeğini çıkartalım ve videoda gördüğünüz gibi de kayısıların iç kısmı alta gelecek şekilde üzerine yerleştirelim. Çok bastırmanıza gerek yok. Üzerine koyun, zaten kendiliğinden böyle oturuyor. Kayısımızı üzerine yerleştirdikten sonra da son bir işlemimiz kalıyor. Burada 1 su bardağı kadar unum var. Üzerine tat vermesi için 3 yemek kaşığı kadar şeker ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da yumuşatmış olduğum tereyağını ekledim. Öncelikle bir karıştıralım. Sonrasında iki avucumuzun ortasında birbirine sürterek iyice yedirmemiz gerekiyor. Bu yapmış olduğumuz kekimizin tadını artıracak. Gerçekten üzerinde böyle kıtır kıtır muhteşem bir lezzeti oluyor. Kekimizin lezzetini yani bu yapmış olduğumuz işlem veriyor. Bu tarifimizi ekşi olan bütün meyvelerle yapabilirsiniz. Neden ekşi diyorum onu da söyleyeyim. Kekimiz tatlı. Üzerine eklemiş olduğumuz bu kıtırlığı verecek olan unumuz da tatlı oluyor. Meyve ekşi olduğu zaman güzel bir denge oluşuyor. Unumuzu böyle avucumuzun ortasında birbirine sürterek tereyağının tamamını yedirelim. Bir kaşık yardımıyla böyle kekin tamamını bu şekilde kapatalım. Tek tek uğraşamam diyenler üzerine direkt serpiştirebilirler. Tamamıyla tercih sizin, kesinlikle sorun da olmaz. Kalan üzerine serpiştirdim. Sonrasında da önceden ısıtılmış 175 derece alt üst ayar fırınıma verdim. Altının güzel kızarması için de fırın telini en altına yerleştirelim. Borcamın alt tabanı biraz kalın oluyor. O yüzden söylemiş olduğum gibi teli en altına yerleştirin. Önceden ısıtılmış 175 derece alt üst ayar fırınıma verdim. Ortalama 30-35 dakika sürüyor. Fırından çıkardıktan sonra soğuması için bekletin. Sonrasında da kare kare dilimleyin.
Ben dilimlerini küçük tutabilmek için de böyle kayısıyı sık sık yerleştirdim ama söylemiş olduğum gibi dilimler daha büyük olsun isterseniz kayısıyı 3'er tane de sıra sıra da dizebilirsiniz. Böyle daha çok dilim oluyor ve daha çok kişiye ikram edebiliyorsunuz. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten tavsiye ederim. Söylemiş olduğum gibi bu hafta ikinci yapışım. Benden genelde diyet tarifler daha çok bekliyorsunuz ama misafirim geldiği zaman diyet tarif çok fazla olmuyor. O yüzden de böyle bir de yemek kanalı olunca da biraz beklenti fazla oluyor. O yüzden de böyle güzel şeyler de yapıyorum. Desteğiniz benim için gerçekten çok kıymetli. Dilimler biraz küçük olunca ilkini çıkartırken biraz kırdım. O yüzden de ikinci dilimi gösteriyorum. Üzerine hazırlamış olduğumuz böyle kıtır kıtır oluyor ve gerçekten lezzetini katmanlıyor. Bu güzel görüntüyle sizleri baş başa bırakıyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.